Merhabalar, ben Pantreme. Hoş geldin. Son dönemlerde çok popüler olmuş R.E.P.O oyunu ile ilgili single player, yani solo bir oynanış videosu yapmak istedim sizler için. Solo oynamak isteyen, oynamak isteyip de oynayamayan ya da ne yapacağını bilmeyen arkadaşlarımız için yardımcı olacağını düşünüyorum. Küçük de olsa bir rehber de diyebiliriz. Tabii öncelikle birinci bölümü oynayacağım ve eğer beğenilirse, severseniz bunu level on ve yirmiye kadar da götürebilirim. Tabii bu oynayışta sizlere taktikler de vereceğim. Oynayışla ilgili e, yapmanız gerekenleri, taktikler vesaire. E, tamamıyla bilgilenmeniz adına e, benim söyleyeceğim her şeyi gerçekten pür dikkat dinlerseniz en azından seksen saat deneyimlemiş birisi olarak sizlere birkaç şey katacağımı düşünüyorum. E, oyun co-op olarak çok eğlenceli. Onu biliyorum. Ama solo oynamak isteyen arkadaşlarımız da muhakkak vardır. Seven insanlar da vardır. Yalnız başına, tek başına, rahat rahat, sakin sakin deneyim, deneyimlemek isteyen, eğlenmek isteyen insanlar da olacaktır diye düşünüyorum. Öncelikle yapmanız gereken ilk şey ses ayarlarına girip şu talk'u açmanız gerekiyor. Çünkü eğer bunu kapatırsanız oyun içinde sesiniz sürekli e, yaratıklara gidecektir ve size dönme ihtimalleri, sizi fark etme ihtimalleri olacaktır. Özellikle Huntsman olan avcı çok mükemmel bir e, duyu yeteneğine sahip olduğu için, kulakları müthiş duyduğu için sizi tek mermide yatıracaktır. Ses ayarını yaptık, yaptıysanız grafik ayarlarından Motion Blur, Lens Bloom, Chromatic Grain ve Glitch Loop'u kapatarak son olarak da Pixelation'ı Small'a çekerek daha net bir görüntü elde edebilirsiniz diyelim. Ve başlayalım. Evet, haritamıza giriş yaptık. Öncelikle bilmeniz gereken bir husustan bahsetmek istiyorum. Yani önemli gördüğüm. Oyun yüzde elli şans, yüzde elli deneyim odaklı bir oyun. Harita içerisindeki itemlar, yaratıklar ve haritanın iç tasarımları tamamen şansınıza kalmış. Ne çıkarsa bahtınıza şeklinde sürpriz bir yumurta gibi düşünün. üç tane harita çeşidimiz var. Bir ev, Hidman Manor diye hatırlıyorum. Şu an gelmiş olduğumuz e, laboratuvar Mechanic Station. Diğeri de Swift Broom diye bir büyücü okulu. Tam adını bilmiyorum şu an. Yakında bir müze gelecek dördüncü harita olarak. Onu da söyleyeyim. Oyunda üç çeşit e, yaratık grubu var diyeyim. Tier bir, Tier iki ve Tier üç zorlukları e, barındırıyorlar. E, ilk level birde bir adet Tier üç, yani en zor bir adet de Tier bir yaratık spawn olur her zaman. Ama bazen de bu değişebiliyor.
Mesela bazen işte üç tane tier iki yaratık spawn ediyor. Bir tane tier bir yaratık spawn ediyor. Bu şekilde tamamen şansa kalmış bir e, olay aslında. İlk önce asla depar atmamalısınız gerekmedikçe. Asla depar atmayın, kullanmayın. Yani yaratık sizi kovalamadıkça, herhangi bir böyle kritik bir anda kalmadıkça deparı kullanmayın. Arabanın içine bu şekilde atlayarak, arabanın şu uç kısmını tutarak araba içerisinde rahatça seyahat edebilirsiniz. Oyundaki, daha doğrusu maplerdeki hangi level'da olursanız olun, hangi map'te olursanız olun, bütün kapılar kapalı başlar. Eğer açık bir kapı görürseniz orada yaratık var demektir. Dikkatli olun. E, atıyorum bu kapı açıksa şöyle çömelerek yolunuza devam edin. Yaratığı görün. Ona göre yolunuza devam edin. Haritayı açtığınızda e, nasıl bir yol izlemeniz gerektiğinden de bahsedeyim. Mesela şu anda karşımda e, bir oda var. Yani gideceğim tek nokta karşımdaki kapı. Şimdi ben bakın şu ortadaki soru işaretinin üst kısmında devam ediyor harita. Ben oraya gitmek yerine sağ tarafı da lootlayacağım. Soldan öyle devam edeceğim. Yani sağ solla keşfedilmemiş odaları da lootlayıp öyle devam edin yolunuza. Arkanıza herhangi bir item, keşfedilmemiş oda bırakmayın. Çünkü kafanız karışabilir. Yani ben buradan direkt sağı solu keşfetmeden gitseydim, atıyorum sol tarafta bir soru işareti kalsaydı, ben haritanın sonuna girmiş olsaydım kafam karışacaktı. Yani daha kontrollü oynamanızı öneriyorum. Bir de bakın karakteriniz otomatikman item'ı işaretliyor ve haritanıza ekleniyor gördüğünüz gibi sarı nokta olarak. Eşyaların büyüklüklerine göre sarı noktanın da büyüklükleri oluyor. Mesela gitar büyük bir item. Bakın kocaman bir sarı nokta yerleştirdi. Kapı arkalarını muhakkak kontrol edin. Umarım seste bir sıkıntı yoktur. Sesim patlamıyordur. Mesela bakın ben az önce sağ taraf çıkmaz odası sanıyordum. Meğersem sol oda çıkmaz odaymış. Ona göre dikkatli bir şekilde ilerleyeceğim. Şöyle zıplayıp e, rafların üstüne de bakabilirsiniz. Zaten karakteriniz otomatikman eşyaları işaretliyor ve haritaya ekliyor. Şimdi gitar ses çıkaracağı için gitarı şu tel kısmından değil de şu tahta kısmından tutup öyle alın. Mesela ev haritasında e, televizyon, radyoyu çok fazla elinize tutarsanız çalar saat büyük, duvar saati gibi e, onlar ses çıkarmaya başlayacaktır. Korktum, yaratık var diye kapı arkasında. Burası boş, üzücü. O yüzden onu da size bilgi olarak vereyim. Şimdi şu kapıyı çömelerek açacağım. Çünkü kapı ses çıkartıyor ve yaratık kapı sesine de tetiklenebiliyor. Evet, burada da bir item'ımız var. Sandalye üzerinde eşya olabiliyor. Onu da info olarak size vermiş olayım.
Aa tamam. Okey. Bu yaratık çok tehlike arz etmiyor bizim için. Shadow Child'dı galiba. Gölge çocuk muydu, öyle bir şeydi. Çünkü bebiş gibi gülüyor kendisi. Maalesef hiçbir item yok. Evet, el gerçekten biraz bahtsız loot anlamında. Şanssızız sanıyorum. Tabi bilmiyorum, diğer rotalara gitmedim. Şimdi Shadow Child'ımız var dedik. Acaba Tier üç yaratığımız hangisi? Gördüğünüz gibi otomatikman eşyaları işaretledi ve haritaya ekledi. Şimdi ben bunları böyle arkada bırakıp yoluma devam edemiyorum. Ona be. Ne yaptın abi? Daha bir tane S T R'miz bile yok. Nasıl kapı açıyorsun sen ya? Güçlü kaslı kollarıyla. Bunu da buraya attık. Gayet de güzel bir yere spawn olmuş. Arabayı oraya koymasam göremeyecektim belki de. Evet, şunu alalım. Böyle yetişemediğiniz bir yer olursa, atıyorum mesela bir masa yoktur, bir şey yoktur. Arabanın kenar kısmına çıkarak mesela burada bir item varsa bunu alabilirsiniz. Arabayı her türlü kullanın yani. Araba sizin için çok, yani kart daha doğrusu, araba dediğime bakmayın. Mesela bu kartı arkadan tuttuğunuzda bakın altta strong modda, güçlü modda şu anda. Yani çok rahat bir şekilde bunu sürebilirsiniz ama sağından solundan tuttuğunuz zaman e, içinde ağır eşyalar varsa çok rahat seyahat edemezsiniz. Onu da söyleyeyim size. Bu arada evet, küçük küçük birçok item veriyor. Şu an on beş bin yüz. Çok çok iyi. Ee, benim tabii ki bana lazım olacak para en az yirmi yedi yirmi sekiz olursa otuz otuz beş K. Çok makbule geçerdi. Böyle düşünüyorum şu anda mesela o bir yandan oynuyorum ama hani önemli verebileceğim bir bilgi, bir detay var mı diye düşünüyorum. Biraz yaratıklardan bahsedeyim size. Ee, bir adet köy yaratığımız var. Elinde tüfekle gezen. Kendisinin ismi Huntsman, avcı. Ve mükemmel bir ses duyma yeteneğine sahip. Ee, ve vurduğu hasar size tek atıyor. yüz vuruyor. Onun için Huntsman varsa Eğer oyunda avcı varsa çok korkmanız gerekir. Yani çünkü sıkıntılı bir yaratık. Tier üç bandında bir, Tier üç grubunda bir yaratık. Band ne ya? Evet. Bazen böyle lafları karıştırabiliyorum. Kusura bakmayın. Çok edit yapmamaya çalışacağım. Ee, doğal olmasını her zaman severim. Video çekerken böyle işte ne bileyim metin yazmak, kurgu yapmak bana biraz şey gibi geliyor. Eğer ki çok hani böyle detaylı, önemli bir bilgi vermiyorsam, hani bir oyun incelemesi gibi falan anca kurgu metin isteyen bir şey bence. Sanıyorum şu an bir kapı mı açıldı? Öyle bir ses duydum. Dikkatli olmam lazım. Mesela arabayı yaratıkların görüşünü kırmak için kullanabilirsiniz. Örneğin atıyorum sol tarafta yaratık varsa şöyle ağır ağır geçebilirsiniz. Araba tabii ki değmeyecek şekilde sizi görmelerine engel olabilirsiniz. Mesela ben şöyle geçsem soldaki yaratık beni görür. Ama arabayla geçmiş olsam beni görme ihtimali çok çok düşük. Çok merak ediyorum. Tier üç yaratığımız nedir? Evet. Hadi bakalım. Okey. Tier üç geldi. Oyunun en güçlü yaratığı bu. beş yüz H P'si var. Ve çektiği zaman müthiş damage vuruyor. iki yüzden fazla vurabilir. Tam bir bilgim yok ama kendisi çok yavaş bir düşman. Çok çok yavaştır. Görüşünüze girdiği zaman sizi çeker. Mıknatıs gibi ve topuzla sizi ezer. En azından Tier üçte anlatmış olayım. Bu Shadow Child de aynı şekilde çok fazla göz teması kurarsanız sizi kendine çekiyor ve sanıyorum otuz damage veriyor. Şu an çömelmiş olsam bile Tier üç ekstra dikkat etmem gereken bir yaratık. Onun için herhangi bir şekilde görüş alanına girmemem gerekiyor. Yaratıklar e, onun bu da yerli yersiz çıkar. Buna bakmadığınız sürece sorun yoktur. Shadow Child'lar böyle. Göz teması kurmayacaksınız. Tek yapmanız gereken nokta o. Bakın kayboldu, tekrar burada spamlı oldu, görüyor musunuz? Yani böyle bir e, lanet. Yani bir rahat bırakırsan yaratıklardan bahsedeceğim izleyen insanlara. Shadow Child. Sana bir şey derdim de bu yakında falan durun bakın, mesela saldırmaz. Bakın yanındayım şu anda. Hiçbir şey yapmaz. Korkmayın yani. Sadece göz teması kurmayacaksınız. Önemli olan tek nokta o.
Evet, burada büyük bir eşyamız var mı? yirmi üç bin üç yüz yetmiş beş biraz az değil mi çiçeğim ya? Evet, okey. Okey, uranyum tabağı. Bu uranyum tabakları ve uranyum bardakları çok hassastır. Onları böyle çok yakın bir şekilde dikkatli alarak, çünkü çok değerliler kendileri, alabilirsiniz. İlk bölümlerde ne kadar çok item bulursanız, ne kadar item'ı extraction point'e götürebilirseniz o kadar fazla para kazanırsınız. Şu anda araba sıkıntılı bir şekilde doldu. Ben son item'ı nasıl koyacağım buraya bilmiyorum. Bakın şöyle yerdeyim. Yere bakıyorum, hala tetikleniyor. Eminim düzelecektir. Bu arada bu Shadow Child'ı S T R dokuzda alıp sağa sola vurabilirsiniz. Az önce gördüğünüz tier üç olan o kırmızı yaratığı da on üç S T R'de sağdan sola, yani ayağını yerden kesebiliyorsunuz. Evet, tier üçü anlattım size az önce. beş yüz H P'si var. Ölmesi en zor yaratık. Çok fazla damage vuruyor. Çok yüksek damage vurabiliyor. Şöyle arabayı maalesef çok doluysa dikkatli bir şekilde götürmeniz gerekiyor. Ben şu bilgisayarı şöyle bilgisayar kaldırsam. Bilgisayar da üç kaymış bu arada. Şöyle birazcık çok iyi oldu bu. Evet. Okey. Bilgisayar düşecek gibi sanki ama. Umarım düşmez. Türkçe anlattım. Huntsman'i an anlattım mı? Evet, sağır demiştim. Çok yüksek damage vuruyor. yüz vuruyor. Hitman var. Şey, Hitman diyorum. Hitman biliyorsunuz yani. İsimleri yanlış söyleyebilirim. Kendisi e, uçan bir kelle. O da çok yüksek damage'ler vurabiliyor. Sanırım her ısırdığında elli alıyor. Evet, her ısırdığında elli vurabiliyor. Okey. Bu benim ya bu bu başa bela bakın. Bu başa bela bir e, düşman, onu söyleyeyim size. Peşinizi asla bırakmaz. Hop. Aa, ben şunları düzgün bir şekilde koyacağım abi, yoksa gerçekten itemlarımız değer kaybedecek. Az önce söylemeyi unuttuğum, daha doğrusu yarıda kalan bir konu da var. O da yaratıklar yirmi metre çapınızda yoksa kırk saniye boyunca, daha doğrusu yaratığın yirmi metre çapında değilseniz kırk saniye sonra otomatikman kayboluyorlar. Mesela şu an tier üç büyük ihtimal kayboldu. Tier üç yaratığımız.
Ya şu gerçekten şanssız oldu. Itemlar çok böyle üstün körü koyduk ama umarım düşmezler. Arabaya böyle çok savurmayın böyle durumlarda. Böyle ağır ağır ilerleyecek, yapacak bir şey yok. Bak yine karşıma çıkıyor. Ya beni bir salar mısın artık? Beni bir sal artık. Önümü görmek istiyorum. Artık önümü görebilir miyim? Herhangi bir item yok atladığım. Bu arada böyle dönüşte vesaire tekrar bir göz atın. Bir şey gözle kaçırmış olabilirsiniz. Karakterinizi işaretlememiş olabilir. Olur yani bunlar. Olabilecek şeyler. Bir de Rob diye bir yaratığımız var. O da kendisi böyle hayalet gibi gezer. Ee, cübbeli diye sanırım Türkçe karşılığı. Kendisine göz teması kurduğunuzda etraf, ekra, ekranınıza bir glitch atar ve size doğru koşar. Ama başınızı çevirdiğiniz zaman saldırmayı bırakır ama sizi takip eder. O yüzden Rob arkanızda e, olabilir her zaman eğer haritadaysa. E, mesela ben şu anda atıyorum yürüyorum. Rob benim arkamdadır. Durduğum an bana hasar verir. Yani gafil avlayan bir yaratık. E, Reaper'ımız var. Böyle tarla korkulu gibi bir e, kadın karakter herhalde. Elinde iki tane bıçak var. Onları sallar. Efendime söyleyeyim. O da her bıçağı salladığında çok hızlı sallıyor. on on vuruyor. üç dört saniye içinde sizi yok edebilir. yüz canınız varsa. Bir de e, dev ayaklı crown'umuz var. Kafasından beam atan, yani lazer atan. E, onları da dikkat etmeniz gerekiyor. Beam hani lazer attıktan sonra peşinizden koşuyor. Bu arada laboratuvar maplerinde böyle bir araç görürseniz bunların kapıları açılıyor. Bunu da izah edeyim size. Böylece en azından bilmiş olun. Belki o araba sadece bir arabadan ibarettir sizin için. Evet. Başka item'ımız yok. Bu arada bakın. Mesela şu an dışarıda bir item var. Ve ben bunu geç koyarsam şu tax hesaplıyor arkadaşlar. Mesela yirmi, yirmi nokta iki yüz yirmi beş. Ben onu saydıktan sonra item koyarsam say, o parayı saydıktan sonra item koyarsam o parayı bana vermiyor. Hakkınız olsun. Hepsini parayı sayarken koyacaksınız arkadaşlar. Çok önemli bir bakın bu. Yoksa e, getirdiğiniz item boşa gidebilir. O yüzden arabayı mümkün mertebe doldurun. Büyük itemlar varsa extraction point'in dibine kadar yanaştırın. Mesela burada bir varil var. Varili hızlı bir şekilde itip arabayı da alın. Sayım yapılırken yerleştirmeye çalışın. Bunu denk getirin. Yani solo modda çok eksiği var oyunun. Öyle söyleyeyim.
Her bölüm bittiğinde gördüğünüz gibi portal açılıyor ve yirmi beş can veriyor size. Ve e, özellikle extraction point'ler, yani görevleri bitirdiğinizde map'in ışıkları tamamen map'in ışıkları tamamen kapanır ve e, yaratıkların hepsi etrafınıza spawn olur. Mesela diyelim ki map'in sonunda yaratıklar spawn oldu. Siz koş, koştunuz buraya geldiniz. Tam şu koridorda iken yaratıklar burada spawn olabiliyorlar. O yüzden özellikle teslimatlar sonrasında, teslimatlar bittikten sonra kamyona dönerken çok dikkatli olun. Ee, şöyle de söyleyeyim. Onu da atladım sanırım. Bilmeyenler varsa. Biraz, aa bak türüş geliyor. Aha bak ne ya. Türüş geliyor bu arada. Bakın. Map'te üç tane beyaz nokta ilerliyor. Bunlar size extraction point'in hangisi aktifse ona yönlendirir. Görevler bittiyse kamyona gitmenize yol gösteren o üç beyaz noktayı görüyorsunuz. Bunu tabii ki bölümün sonunda söylemiş olmam çok garip. Gördüğünüz gibi türücü yakında spawn etti ve türücü bana doğru geliyor şu anda. Neyse, çok şansımızı zorlamayalım ve gidelim. Şimdi yirmi sekiz K paramız var. Ee, öncelikle az önce size saymış olduğum birkaç yaratıktan bahsettim. Üstün körü. Sizin almanız gereken ilk geliştirme can geliştirmesi. Mesela şu an burada can geliştirmesi yok. Buna üzülmeyin. Ana menüye geliyorsunuz. Ee, bu alışveriş yapmış olduğunuz haritada herhangi bir eşya almadıysanız tabii ki save'i tekrar yüklediğinizde burada aynı şekilde farklı itemlar rastgele, yani random bir şekilde tekrardan e, raflarda yerini alıyor. Az önce bakın can geliştirmesi yoktu. Mesela şimdi gelelim. Bakın şu an can geliştirmesi gelmiş, görüyor musunuz? Hani bunu çok e, bu çok önemli. Bunu unutmayın. <clears throat> Şu an bir tane can geliştirmesi almam gerekiyor. Ya daha doğrusu e, solo oynayan arkadaşların muhakkak can geliştirmesi alması gerekiyor. Çünkü yüzlü falan yaratıklar oluyor ve bu e, sizi anında öldürmeyi e, engelleyecektir can geliştirmesi. yirmi can, her geliştirme yirmi can verir size. yirmi can kapasitenizi arttırır. Stamina kesinlikle almamız gerekiyor.
Şu çok çok önemli, çok güzel bir item. Bu artık sonraki videolarda bahsedeceğim bir item. Onu özellikle söyleyeyim size. Yani sizin ilk olarak canınızı ve staminanızı geliştirmenizi öneririm. Bunlar çok önemli. iki stamina, altmış stamina gayet iyi. Bir adet S T R alabilirim. Ee, çünkü örneğin büyük itemları yerden e, kaldıramadığınız için arabaya koyamayacaksınız ve atıyorum haritanın e, daha doğrusu extraction point'e uzaksa e, maalesef extraction point'e onu sürükleye sürükleye getirmeniz gerekiyor. S T R alırsanız e, onun en azından item'ı yerden kaldırıp arabaya rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Wrench'ler bu arada e, işinize yarayabilir. En azından e, daha uzak yerdeki itemları, e, daha doğrusu yüksekteki ulaşamayacağınız noktadaki itemları daha rahat alabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Bir adet de medkit alın, her zaman yanınıza dursun. Atıyorum bu kaç K? dokuz K. dokuz K. Itemların fiyatları farklılık gösterebiliyor bu arada. Bakın mesela bu altı K, bu beş K. Neden bu altı K? Bu da elli can, bu da elli can. Onu da iyi takip edin. Büyük ihtimal o bir hata diye düşünüyorum. Şu anda benim sekiz K'lık e, para kaldı. beş K'ya elli can, yirmi beş K'ya da şey pardon üç K'ya da yirmi beş can aldım ve paramı güzel bir şekilde değerlendirmiş oldum. Buradaki işiniz bittiğinde store'dan ayrılıyorsunuz. <clears throat> Ve artık e, böyle hani free roam gibi düşün. Şu an free moddasınız. Itemları mesela böyle kaldırıp üçe basarak slotlara yerleştirebilirsiniz. Ama bunlar eşyalar için geçerli. Mesela ben bunları, bu canları şu an slotlarıma yerleştirdim. Ola ki bir sonraki bölümde herhangi bir damage yerim, bir sıkıntı yaşarım, bir yanlış yaparım. Can anında şöyle ikiye basıp E'ye basarak hemen canımı tazeleyeceğim. Onu da sizlere belirteyim. Canım şu an full olduğu için kabul etmedi. Şu an S T R'mi bastım. Gördüğünüz gibi staminam altmışa çıktı. Çok çok iyi oldu benim için. Range'imi de aldım. Bir adet de canımı bastım. Şu anda şu anda dört geliştirme yaptım ve bu geliştirmeler solo oyuncular için, yani en azından solo oynayış için çok çok tesirli olacaktır diyeyim. Ve ben burada bu bölümü bitireyim. Yaklaşık yirmi beş dakikaya yakın olmuş sanıyorum. Ee, Unuttuğum, atladığım bir yer olursa e, ve siz bu videoyu beğenirseniz, devamının gelmesini isterseniz ki e, size kalmış, bilmiyorum izlenir mi artık, o da muamma. E, diğer videolarda, daha doğrusu diğer bölümlerde de e, daha detaylı bir şekilde e, sizlere yardımcı olmak isterim. En azından e, unuttuğum, atladığım noktalar illaki olacaktır. Eğer ki devamı gelirse bu videonun, sizlerin aksiyonuna bağlı olarak e, iki ve üçüncü bölümü çekeceğim. Yani iki ve level iki ve level üç çekmek gibi bir düşüncem var. E, son olarak aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. İlk bölümde her zaman bir extraction vardır. İkinci ve üçüncü bölümde iki extraction, dört ve beşinci bölümde üç extraction, altı ve yediden sonra da dört extraction diye devam ediyor diye e, söyleyeyim. Ve her level atladığınızda harita büyür ve zorlaşmaya başlar. Yani gereksiz odalar, işte e, uçurumlar, düşebileceğiniz noktalar, gap noktası diyeyim artık. Hani düşebileceğiniz alanlar vesaire. Zıplamanızı gerektiren, ekstra jump gerektiren, ekstra güç isteyen e, bir harita haline dönüşüyor artık oyun. Level'lar haline dönüşüyor diyelim. Ben burada bitiriyorum. Çok uzatmadan. E, sürçülisan ettiysem affolsun. E, yayınlar açıyorum Twitch'te. Şu an on yedinci level'dayım. Ve hemen hemen her akşam oynamaya çalışıyorum. E, ve hani yirmi, otuz, kırk, elli neyse ilerlemeye çalışacağım. Çok eğlenceli anlar oluyor vesaire. İsteyen olursa yayınlarıma gelebilir. Twitch, YouTube ya da Kick'ten yayın açıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.